Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk uzun videom. Bugün nasıl bunun gibi P P yapılacağını göstereceğim. Hadi başlayalım. Pinterest'ten istediğimiz futbolcunun bir fotosunu alıyoruz. İndiriyoruz. Sonra P P arka planı yazıp istediğimizi alıyoruz. İndiriyoruz. Google'ye nokta yazıyoruz. Buna tıklıyoruz. İndiriyoruz. Alighten'e geçiyoruz. İndirdiğimiz P P arka planını seçip tüm ekranı kaplayacak şekilde büyütüyoruz. İndirdiğimiz futbolcuyu seçip büyütüyoruz. Kullandığımız uygulamayı seçip ayarlamaları yapıyoruz, zorunlu değildir. İçerik ürettiğimiz platformu seçip ayarlamaları yapıyoruz. Zorunlu değil. Bitti. Eğer beğendiysen abone olup atabilir misin? İyi günler.